Merhabalar, Ayça Tuğrul ben. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte ZO Medikal Cilt Tedavisi yapacağız. Dünyaca tanınan ZO Skin Health cilt bakım ürünleriyle medikal cilt tedavisi Konya'da sadece kliniğimizde yapılmaktadır. Tıbbi tedavi niteliğinde olan bu uygulama sadece doktor kliniklerinde yapılmaktadır. Her mevsim uygulayabildiğimiz bu tedavide kullanılan ZO Peeling ile ciltte soyulma yapmadan cildin daha sağlıklı ve canlı görünmesi sağlanır. Şimdi sizlere aşama aşama bu tedavide nelere yer verdiğimizi uygulayarak anlatacağız. Uygulamaya cilt temizliğiyle başlıyoruz. Cilt temizliğinde cilde uygun bir temizleme ürünü masaj yapılarak uygulanır. Cildin nem bariyerini bozmadan cildi ölü hücrelerden, sebumdan ve makyaj kalıntılarından arındırır. Gözenekleri derinlemesine temizlerken antioksidan ve yatıştırıcı etki sağlayarak cildi dış etkenlere karşı koruyoruz. Temizleme aşamasından sonra exfoliating polish ile fiziksel peeling yapılır. Ultra ince magnezyum kristalleri içeren bu peeling, dermabrazyon etkisi yaratarak ciltteki ölü hücreleri arındırır, epidermis tabakasının hızla yenilenmesini sağlar, cildi aydınlatır ve canlılık kazandırır. İçeriğindeki A, C ve E vitaminleri ile antioksidan etki sağlar. Exfoliating Polish üzerine uygulanan Exfoliating Polish Aktivatör ile kristaller tamamen eriyene kadar masaj yapılır. Exfoliating Polish Aktivatör uygulaması, peeling içeriğindeki granüllerin erimesini ve minerallerin cilde nüfuz etmesini sağlar. Cildi sakinleştirir ve yatıştırır. ZO Medikal Cilt Tedavisine kırmızı halı peeling ismini de vermekteyiz. Amerikan Hollywood yıldızlarının kırmızı halıda yürümeden önce Dr. Zein Obagi'nin Los Angeles kliniğinde uygulattırdıkları bakım olduğu için bu ismi almıştır. Cildi anında onararak cilde parlaklık verir. Cildin matlığını giderir, ince çizgileri gidermeye ve gözenekleri küçültmeye yarar. Yüzeysel kimyasal peeling uygulaması cilt bariyerini bozmadan ciltteki ölü hücre tabakasını arındırır, böylelikle pürüzsüz bir cilt oluşumunu uyarır. Görülmeyen hafif bir eksfolyasyon sağlayarak cildi canlandırır, ton eşitsizliğini giderir. En büyük artısı uygulama sonrası herhangi bir kızarıklık ve tahriş yaşamadan mükemmel sonuçlar elde edilir. Böylelikle davet öncesinde yaptırabileceğiniz ideal bir bakımdır. Davetten bir gün önce bile yaptırmanız mümkündür.
Cildin ihtiyacına ve problemlerine göre tedavi edici maskeler uygulanır. Daha çok kuru ciltlerde kullandığımız bu maske cildi nemlendirir, onarır ve sakinleştirir. Cilde aloe ve hyaluronik asit infüzyonu sağlar. Sonuç olarak yumuşak, yenilenmiş ve sağlıklı bir cilde kavuşursunuz. Bu tedaviyi özellikle kış aylarında ve yazın tatil dönüşü uygulamayı çok seviyorum. Adeta cildinize koca bir bardak su içirmişsiniz gibi. Daha çok yağlı ve akneli ciltlerde kullandığımız sülfür maske gözenekleri derinlemesine temizler. Cildin yüzeyinde bulunan yağı absorbe ederek kirden arındırır ve gözeneklerin temiz kalmalarını sağlar. Sülfür maske akneli ciltlerde bakterileri öldürmeye yardımcı olurken enflamasyonu baskılar ve iyileşmeyi uyarır. Akne tedavisini destekler. Skin Brightening maske içeriğindeki yeşil çay yaprağı ekstresi daha dengeli bir cilt tonu için hiperpigmentasyonu azaltır. Canlandırıcı etki sağlayarak cilt irritasyonunu ve kızarıklığı azaltır. Aynı zamanda cildi nemlendirir ve cilt bariyerini destekler. Tüm bunları yaklaşık 10 dakikada yapan bu maskeden sonra cilt bariyerini güçlendiren, nemlendiren ve anti-aging özelliğe sahip olan ZO Firming Serum ve güneş koruyucu krem kullanarak uygulamayı bitiriyoruz. Uygulamış olduğumuz bu serum yeni kolajen ve elastin üretimini sağlamak için fibroblastların sağlıklı bir şekilde çalışmasını destekler. Cildi sıkılaştırır, nemlendirir ve yüz ovalinin belirginleşmesini sağlar. Uygulama yaklaşık 40 dakika kadar sürmektedir. Etkin sonuç için haftada bir defa bir ay boyunca ve sonrasında koruma için 4 haftada bir kez uygulama önerilir. Hassas ciltler dahil tüm cilt tiplerine yönelik hızlı ve hassasiyet yaratmayan bu uygulamayı öğle molanızda bile yaptırabilirsiniz. Eğer bu tedaviye ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız kliniğimize gelmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.